Lise tarih kitaplarında rezilliğin dik alası. Eğer bunları okumaya kalkarsak insan işte Darwin nazariyesine göre şöyle teşekkül etmiştir. Mesela bir cümle okuyayım. Ben buradan arzu ettiğim şeylerin hepsini söyleme imkanım olmayacak. İlk vahiy bu mektep kitabında. Muhammed'in peygamberliğinin başlangıcına dair birçok rivayetler vardır. Bunlar pek çok efsanelere karışmıştır. Hakikatte peygamberin ilk söylediği Kur'an ayetleri ne olduğu kat'i surette malum değildir. Muhammed uzun bir devredeki tefekkürünün mahsulü olan ayetleri.
Rezalet.
Allah'tan gelmemiş. Lüzum ve ihtiyaca göre takdir ediyordu. Bu mektep kitabında devam ediyor. Daha kötülükleri var. Kabe'nin aleyhine. Kabe mikap yani tavla zarı şeklinde demektir. Plakike Kabe zar şeklinde insan boyunda dört duvardan ibarettir. Duvarlar harçsız vesaire. Bu mukaddes Karataş ananesi aynen Friklerde de vardı. Frikler mukaddes. Kabe'nin hiç asla asla hiçbir şeysi bir mukaddesatı yok.
Hacer-i Esved'den bahsediyor.
Tarihteki bu rezillikler devam ediyor. Muhammed Mekke'den kalkıp Medine'ye kaçtı. Kaçtı.
İftiralarla dolu tarihi kara sayfaları.
İftiralarla dolu.
Gerçekten.
Aynı şey o iftiralar mektep kitaplarını almış o Türkiye Maarif tarihinde sayfalar dolusu verdim.